Kız vallahi ne iyi vermişim ben bu eşofmanları atmayarak. Allah seni inandırsın ta çeyizimden ha.
Sen evlendiğinde böyle miydin Cavidan? Anam, böyleysen burada işin ne?
Hanımlar bırakın konuşmayı, ritmi kaçırıyorsunuz.
Hocam! Hocam!
Sus da.
Anam, anam benim belden aşağım yok ya kız.
Devam, devam.
Haydi dayanıverin, pes etmek yok gari kızlar.
Ula direnin karılar az kaldı da az kaldı.
Kız Cavidan, ben yirmi beş kilo falan vermişimdir. Vallahi benden bu kadar. Kız, yakında bulut olup uçacağım vallahi.
Ula Ayfer, sen de yola çıkan da kabahat. Bırak da bırak, sinirlendirdin beni. Bırak. Asaplarım bozuldu.
Anam, ben kendi bildiğim fitness yapacağım.
Anam.
Vallahi bak, ha, hem daha kolay hem de daha eğlenceli. Bak. Oh!
Allah cezacığını beni vermiş, senin canımı istedim.
Hanımlar! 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 Siz yanlış yere gelmişsiniz. Zumba stüdyosu yan tarafta.
Orada bura gibi eğlenceli mi?
Size göre eğlenceli.
E ne durayım? Yürüyün o zaman zımbaya.
Ben ha bu arkadaşları yalnız bırakmamak için, yoksa yaparım hocam yani. Haydi hayırlı yolculuklar, selametle. Bekleyin de beni de. Kız Ayfer, ha bu uşak senin damadın değil mi?
Ne damadı kız? Senin kızını mı evlendiriverdin?
Yok kız. Şu çocuk benim Şaziment'e talip olduydu da.
Hangisi?
Ha bu uşak o demirleri indiriyor kaldırıyor ya. O, o kırmızılı şey bak.
Yürün kızlar. Bir yakından bakıverelim.
Hadi bakalım. Ayıptır da ayıp. Adamın burnunun dibine girilir mi?
Kız yadigarım niye ayıp oluversin? Hamamda kız bakmak gibi düşünüver gari. Hadi kızlar yürüyüverin.
Gel de gel.
Hmm.
Kolay gelsin.
Ne iş yapıyorsun bakayım sen?
Kasabım.
Sigortan falan var mı?
Bağkur bizimki.
Maşallah gücün kuvvetin de pek değerli yerindeymiş. Bu kaslar senin mi? Hapınan mı yapıverdin yoksa?
Yok, çalışarak.
Kız anlamayayım ki ne değil.
Kaslarını değil, kaslarını değil.
Oo, iyi. Bana bak, evin araban falan var mı?
Var da. Siz neden soruyorsunuz bunları?
İyi, iyi. Daha önce hiç evlendin mi?
Allah Allah. Kim aldı sizi buraya ablacığım? Siz evlilik programı yerine spor salonuna gelmişsiniz.
<laughs> Maşallah, maşallah.
Ulan arsız karılar.
Ne dedi?
Kız Ayfer gözün aydın, gözün aydın. Senin damat çöpsüz üzüm maşallah.
Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun anam.
Oy. Ula Ayfer. Oy bizim neyimiz eşli penik bir penik. Bir daha öldürsen etmem onu ya.
He.
Tikine duramıyorum da.
Spini.
Oh.
Vallahi sorma ya Diker. Kolum ayrı, bacağım ayrı. Kız üstümden dır geçti sanki ya.
İşte bilmediğin naneleri yersen ha böyle olursun. Uy anam sırtlarım, bellerim, her yerlerim. Tutmay.
Yadigar. Bana bak kız. Çok kötüysen bir çiğneyim.
Kalsın.
Alın ağrınız geçer belki.
Uy benim güzel kızım benim sağ ol, kurban olsun anacığım.
Oh. Yok kız ben alamayacağım. Koysun oraya.
Oy.
Ah.
Ya siz gidin sahilde yürüyüş falan yapın. Sizin neyinize aerobik, spinning falan. Siz artık yaşlısınız. Bunu kabul edin.
Uy. Bana bak, dua et halim yok. Alırdım ayağımın altına seni.
Yarın zımba varmış. Gidecek misiniz?
Ben seni şimdi duvara bir zımbalarım, görürsün gününü.
Abu.
Maytap geçiyor bizle da.
Kız bana bak Yadigar. Her yanımız felç oldu ama iyi eğlendik ha. Kız o kasabın yeğeni neydi öyle? O nasıl kaslı bir adam değil var ya. Maşallah. Kız aynı Arnold Schwarzenegger gibiydi ha.
O kim kız?
Kız Terminator yok mu? Hasta la vista baby değil. Bilmin mi Cahal?
Tövbe yarabbim. Elif su telefon çalay getir kızıma buraya.
Terlik atmazsan getiririm.
Uy bacaksız getir ha buraya. Uy kalkamıyorum.
Ay.
Alo, ah, alo.
Alo halacığım, ben Fatih.
Uy Fatih, nasıl uşum?
İyiyim halacığım. Ee, reis babama bakmıştım da.
Oo, bak ayrım bugünler aranızdan su sızmay.
Ha öyle öyle. Ee, telefonuna ulaşamıyorum dedim, evde mi acaba?
Ha, görmedim onu. Aradın mı sen?
Şarjı bitmiş galiba. Ulaşamadım, o yüzden seni arayayım dedim.
Ha, ulaşamazsın uşum ona. O isterse ulaşır ancak. Sen daha kaynatanı tanımadın mı?
Ee, tamam e, halacığım ya. Kusura bakma, seni de rahatsız ettim.
Estağfurullah. Uy.
Fatih mi?
Ha, kibar çocuk.
Çok efendi çocuk, çok maşallah. Şanslısın vallahi. Darısı başımıza inşallah.
Kız kalk. Bir kas gevşetici bir şey merhem getir sürelim ha buralarımıza. Oy.
Kızım bırak sen onu bunu. Bir sokum yiyecek bir şey getir de yiyek haydi.
Ya iyice hizmetçi yaptınız beni ya. Of!
Yürü kız. Çok bilmiş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.